Evet, merhaba arkadaşlar. Markalarla e, eldeli çarpma yapacağız şimdi. Bir önceki videoda eldesiz çarpma yapmıştık. E, sayımız beş yüz altmış altı. Buraya deftere de yazdım. iki ile çarpacağız. iki kez çarpacağımız için terimleri iki kere oluşturuyor çocuk. Alt alta oluşturduktan sonra bunları birleştiriyoruz yukarıya doğru. Evet. Biraz dağınıklık olabilir. Bu da ne kadar muntazam çalışmayı gerektiriyor. Evet, şimdi birler basamağından başlayarak e, çarpımı top bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane birliğimi alıyorum. Bir onluk yapıyor bu. Onlukla değiştirdim. Ee, daha iki birlik var. İki birliği buraya yazdım. Şimdi onlar basamağına bakıyorum. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Yani on tane onluk yaptı. Bir yüzlükle değiştiriyoruz. Basamak atlatıyorum aslında. Yine onlar basamağında kalan sayıyı, olan sayıyı buraya yazıyorum. Gelelim yüzler basamağına. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. Yani on yüzlük bir binlik eder. Onu da binler basamağı, binlere değiştirdim. Sonucumuz bin yüz otuz iki olarak yazıyoruz. Sonuç bin yüz otuz iki.